Buğday Başağı kanalından herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere keten tohumu maskesi yapacağım. Ciltteki kırışıklıkları gideren, cildimiz için önemli olan omega üç yağ asitleri içeren keten tohumu maskesi yapacağım. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce beni yeni seyrediyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, öncelikle keten tohumunu göstereyim. Bu şekilde keten tohumumuzu, iki tatlı kaşığı keten tohumumuzu su bardağının içine boşaltıyoruz. Daha sonra önceden kaynattım ben suyu. Yarım su bardağı bu şekilde bir ölçek oluyor. Yarım su bardağı kaynar suyumuzu keten tohumumuzun üzerine boşaltıyoruz. Bu şekilde keten tohumumuzun demlenmesini bekliyoruz. Demlenme süresi yaklaşık on dakika oluyor. Arada bir karıştırıyoruz. Soğuyana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keten tohumumuz demlendi. Böyle göstereyim. Hafif bir jel kıvam alması gerekiyor. Daha sonra cezvemin içerisine boşaltacağım yaptığım karışımı. Boşalttıktan sonra ocağımızın küçük gözünde beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Kaynatıp getireceğim. Evet arkadaşlar, keten tohumumu kaynatıp getirdim. Süzmek için bu şekilde bir ince çorap kullanacağım. Çorabımın ortasından kesiyorum. Bu şekilde bir kaseye geçireceğim çorabımı. Önce ucunu bağlıyorum kestiğim yerden. Daha sonra bu şekilde olan kısmını böyle tabağıma geçiriyorum. Düğüm attığım kısım ortaya gelecek. Daha sonra keten tohumunu içerisine döküyorum. Bu şekilde zaten süzülecektir. Tamamını döktüm. Ben süzülmesini bekleyeceğim. Evet, keten tohumum süzüldü. Bu şekilde bir jel çıktı. Kalanı atmıyoruz arkadaşlar. Havanda ezip yüzünüze peeling uygulayabilirsiniz. Bu şekilde boş bir kabıma dökeceğim.
Hemen hemen bir ölçü olmuş bu şekilde bir kaba. Böyle soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Soğumadan kapağını kapatmayın. Kötü kokuyor çünkü. Bunu buzdolabında bir ay saklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir tarif hazırladım. Uzun vadede kullanımda ciltteki lekeleri de geçirdiği söyleniyor. Dediğim gibi omega üç yağ asitleri bakımından zengin bir bitki olduğu için keten tohumu gerçekten ciltte, saçta ve sağlık açısından önemli bir yere sahip. Gece yatmadan önce temiz cilde uygularsanız sabaha kadar durabilir. Eğer dayanamazsanız, çünkü bayağı bir cildi gerdiği için dayanamazsanız yıkayabilirsiniz. İdeal saati bir saattir. Bu şekilde bir yeşim taşıyla sürdükten sonra aşağıdan yukarıya doğru hareketlerle, doğru masaj teknikleriyle masaj yapabilirsiniz cildinize. Daha iyi yedirilecektir. Kırışıklıkları uzun vadede geçiriyor gerçekten. Buzdolabında muhafaza edip bir ay boyunca kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kullanıp etkisini gören olursa yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bu şekilde tariflerden haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.